Emir ne yapıyorsun?
Tamir yapıyorum.
Nereyi tamir yapıyorsun?
Kapıyı. An, elimi, an, elimi sekiz aldım.
E E
Ben böyle kapıyı vurdum. Sonra kapı tamir olacak.
E Ama şimdi sen kapıyı bozuyorsun. Baba kızar bize.
Hı?
Kapıyı bozuyorsun, kapıyı kırıyorsun.
Hı?
E ne yapıyorsun sen şimdi?
Tamir yapıyorum.
Tamam artık bırakır mısın?
Aman bunu tamir yapıyorum tamir.
Ama bozuldu o. Kapıyı kıracaksın.
Korkuyorum.
Bırakır mısın?
Bakmam.
Emir, onun adı ne?
Sekiz.
Ne?
Sekiz.
Ne?
Sekiz.
He, onun adı çekiç. E ama olmaz ki kapıya.
Hı?
Kızar bize baba.
Hı?
Kapıyı kırarsan kızar bize.
Hı?
Tamam, ne yapıyorsun?
Elime pense aldım.
Ne o?
Pense.
Tamam. Penseyle ne yapacağız?
Keseceğiz.
Ne yapacağız?
Burayı keseceğiz.
Onun adı ne?
Pense.
Pense mi? Bakayım pensene. Ne renk o pense?
Ne ki?
Ne renk ki?
Mavi.
Şaka yapıyorsun. Mavi mi o?
Mavi.
Evet, mavi.
Mavi değil.
Mavi o.
Hı, mavi.
Ne renk o?
Kırmızı.
E niye mavi diyorsun?
Kırmızı bu adı kırmızı.
Evet, kırmızı o. Hadi kolay gelsin.
Tukurasi.